Abi hayırlı işler.
Sağ ol hocam.
Bak pazar yerinde en kibar satan de Kamil abidir. Çok kibar konuşur vallahi.
Allah razı olsun. Vallahi gerçekleri söylüyorum. Domatesimiz eyn alın, salatalık eyn alın, patlıcan eyn alın, biberler eyn alın.
Aynen.
He. Yerli. Hocam.
Tamam abi.
Şöyle de görebilirler.
Aynen.
Demirci bizim halkına müjdeler olsun derim.
<laughs> Tamam.
He. Allah razı olsun hocam.
Hayırlı işler Kamil abi.
Allah razı olsun hocam. Sizlere de Allah eksik etmesin.
Amin amin.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol hocam. Nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a çok şükür hocam.
Sabahtan yoktun sen burada.
Yoktum ya bir şeyler. Zeytinler ilaç almayı.
He tamam.
Ne yapayım? Sizin sağlık sıhhat nasıl?
İyi Allah'a şükür ya.
Allah iyilikler versin.
Yücel Bey.
Hocam merhaba.
Geçmiş bayram mübarek olsun.
Sağ ol hocam, siz de teşekkür ederim.
Nasıl keyifler?
Hocam bahar geldi değil mi Demirci'mize?
Bahar gelmedi.
Neden?
Hava soğuk bugün.
Öyle mi?
Evet.
Yağışlı.
Yağışlı.
Allah'ın bereket versin hocam. Allah'ın bereketi üzerimize olsun.
Amin.
Demircimizin üzerine olsun. Dünyamızın üzerine olsun. Anneciğim hoş geldiniz, buyurun. Hocam.
Sen, sen ne kadar neşeli bir insansın ya.
Hocam ne yapayım ya ben beni annem doğurduğunda tuza değil de şekere bandırmış. Ondan olacağım.
Bitmez mi?
Evet Bekmez'e.
Tamam. <laughs>
Bekmez Ahmet benim dayım oluyor. Dayım. Bırak. <laughs> Abi otuz var, yirmi beş var.
Ne var?
Hangi da mı? Hangi da yirmi lira onlar.
<laughs>
Abi kilo otuz, bu yirmi beş.
Hoş, hoş bulduk.
Hocam biber yirmi beş.
Merhaba.
İyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür. İyi sağ ol, sen nasılsın?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Bugün bayağı satışlar yer aldı ya.
Bugün pazar hızlı hocam. Her şeyi bitirdik Allah'a şükür.
Herkes bitirmiş bugün ya. Maşallah. Esra hocam vallahi burada seni buldum bak.
Allah razı olsun ya. Ömrün uzun, düğünün güzün olsun sayın hocam benim senin ya.
Sağ ol Esra amca hocam.
Nasılsın kardeşim?
Sen videonu seyrettin mi?
Ha?
Videonu seyrettin videonu.
Videoyu şeyde üç birader oturduk ya.
Ama o fotoğraf değil, video vardı video.
Videoyu bakayım bu ben.
Damadın görmüş ya.
Ha?
O zaman ben bakayım diyor, Allah razı olsun.
Onu senin kız göstermesin.
Sağ ol, Allah razı olsun. E bugün gidiyoruz mu köye?
Aa, bugün gidemiyorum. Bugün arkadaşın oğlunun düğünü var. Dün akşam oradaydım ben.
Ha. O zaman sen çay benim, çeşme benim, derdimi teşme benim, ben seninle dalga geçiyorum, sevdiğim başka benim diyorsun sen.
<laughs> Aynen.
Başka yere gidiyorsun sen.
Aynen.
İyi, Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin İslam amca, amin. Vallahi bugün pazarda işler iyi herhalde. Herkes bitirmiş malları.
Evet, evet, doğru, doğru. E, olan akşam biçen tavşan canım, Allah yağmurumuzu versin, bundan karnımız doyacak.
Aynen. Senin damat ne diyor biliyor musun?
Ha?
Senin damat, hoca.
Ha, hoca.
Benim kayınpeder diyor, düğünleri şenlendirir diyor.
Aa, sen daha benim öyle o deyişlere, onları bir e, görsün. Kürek adıllıkta, yabasamanlıkta, ne gelirse gelsin delikanlılıkta, sen onu...
Obo. <laughs> Esra hocam sen bunu aklında nasıl tutuyorsun?
Ha?
Aklında nasıl tutuyorsun bu da şeyi?
Kardeşim bunu var eşinir, yok kaşınır. Mevlam'ın verdiği bir şey bu.
Aynen öyle mi?
Ha.
He, tamam.